Evet kardeşler, herkese selamlar. Şimdi nereye geldik? Yardımcı düşünce. Yani değildir, değinilmemiştir bilmem ne. Aa, ben neyse bunları anlatıyorum. Tam bunları anlatırken o esnada kızım biri böyle yaptı. Dedim ki kuzum dedim. Seminerdeyim. Ya dedim bu soruları dedim nasıl çözüyorsunuz? Kızım biri geldi böyle yaptı. Hocam dedi ben dedi önce dedi parçayı okuyorum dedi. He kuzum dedi. Sonra dedi unutup dedi aşağı iniyorum dedi. Senin Allah cezanı vermesin. Cahil. Sonra başka birine sordum. Çocuk böyle yaptı. Hocam dedi ben dedi ilk dedi aşağıya okuyorum dedi. Sonra geri yukarı çıkıyorum dedi. Dalağını çırpacağın olacak ya. Beni delirtiyorsun ha. Bebeğim şöyle yapacaksın. Kızım bir de böyle yaptı. Hocam dedi bir cümle okuyorum iniyorum. Bir cümle okuyorum iniyorum. Allahu Ekber isem Allah liminamide. Allah'ım yaratıyorsun takip et. Böyle bir şey olmaz. O yüzden böyle şeyler yapmıyoruz. Ne yapıyoruz abi? Gel. Ben bu tür sorularda şunu yapıyorum. Abi biz Türk milletiyiz. Buradan başlayıp buraya gelene kadar ben bunu unuturum. Sonra döne döne okursun. Kabe'de hacılar. Böyle yapmayacağım. Ne yapacağım? Benim sana tavsiyem şu abi. En baba yöntem. Paragrafı bir yerden ikiye böl. Gel. Şimdi parçayı herhangi bir yerden ikiye bölmeni istiyorum. Geldim geldim ya. Bak canın nereden istiyorsa ben şuradan bölüm. Hop. Fıtı fıtı fıtı. Birinci bölüm okuyacağım. Aşağı şıklara ineceğim ve daha unutmadığım, üzerine bir şey okumadığım için taze elememi yapacağım. Sonra kalan şıklardan ikinci bölüme çıkacağım ve şıkları da bir kere zaten okumuş olacağım kardeşim. Hadi gelin. Tüm yazdıklarıyla bir bütün oluşturan sayılı yazarlarımızdan biridir Ahmet Hamdi Tanpınar. Gerek romanlarında, hikayelerinde, gerekse şiir eleştirilerinde belli bir estetiğin peşinde. Onun yazdıklarında söylevciliğe kaçmayan felsefi yoğunluk çarpıcı bir nitelik taşıyor. Gel. Eserlerinde felsefi duruş olduğu var mı? Yukarıda var. Tık. Metafor olarak zamanı yapıtlarında kullandığı var mı yukarıda zaman? Yok. Dursun. Hop kaldı. Edebiyatın farklı türlerinde eser verdiği var mı? Bak şiir, eleştiri, roman, hikaye değil mi? Geçti. Estetiğe önem veren bir sanatçı oldu diyor. Çık yukarıya. Var mı öyle bir şey şu anda abi? Var mı, var mı, var mı, var mı, var mı? Var. Bak estetiğin peşinde dedi. Geçtim. Toplumsal olayları tarihsel bir yorumla yansıttığı yok. Bak ne yaptım? Daha unutmadan taze bir şekilde eledim. İşte yaptığım buydu. Şimdi ne arayacağım ben? Zamanı kullanıyor mu? Toplumsal olaylar ve tarihsellik var mı? Şimdi kalan seçeneklerden ikinci bölüme çıkıyorum. Bak unutmadan rahatça çözdüm. Bir daha in çık yapmadım. Zaman felsefesi abi zaman zaten kullanılmış. Cevap Edirne. Böylelikle sorular daha kısa sürer ve daha rahat çözersiniz. İşte benim yöntemim bu. Ver alkışı, ver alkışı bana. Çaresiz Kimsesiz. Bu şarkıya nasıl geçtim bilemedim. İyi değilim. Gel. 2. Soruyu görünce benim tepkim. Kuşlar sessizce uçuyorlar. Yılın bu zamanlarında göç ediyorlar. Birbirleriyle anlaşamıyorlar. Akli dengemi götürüyorum, Allah belanı vermesin. Ama ne diyor? Diyorum ki sana parçayı ikiye böl abi. Bak geldim mesela ben şuradan atıyorum böldüm. Hop. Bir böyle uzun paragraflarda bölmekse daha çok yarar sağlayacaktır. Alzheimer hastalığına yakalanan, Allah korusun ki ya Alzheimer hastalığıyla ilgili çok güzel bir diyalog var. Bir çocuğun babası Alzheimer. Çocuğun arkadaşı eve onu ziyarete geliyor. Diyor ki seni hatırlamıyor bak. Oğlu olduğunu bile bilmiyor diyor. Baban olduğunu bile hatırlamıyor diyor. Çocuğun arkadaşına verdiği cevap çok güzel. Ama ben onun babam olduğunu hala hatırlıyorum. Ve bu da onu sevmem için bana yetiyor. Ve o yüzden Allah kimseyi o durumlara düşürmesin inşallah. Alzheimer hastalığına yakalanma ihtimali yüksek olan kişilerin beyinlerindeki değişmeler, hastalığa teşhis konmadan 10 yıl önce tespit edilen yapay zeka dayalı bir teknik geliştirildi. Teknik, beyinden alınan MR'ı tarama görüntülerini kullanarak beynin farklı bölgelerinin ne şekilde bağlantılandığının belirlenmesini sağlıyor. Alzheimer, yaşlarda hafıza, bilişsel işlevlerde kayıpla sonuçlanan bir hastalık. Hastalığın erken teşhisi için etkin bir yöntem geliştirilmesi önemli. Çünkü her ne kadar hastalığın henüz tedavisi yoksa da geliştirilmekte olan ilaçlar ne kadar erken uygulanırsa muhtemelen o kadar etkili olacak. Gel. Hastalığın beyinde sebep olduğu yapısal farkların fark edilmesine yarayan algoritmanın geliştirildiği var mı? Var. Gitti. Erken tespit yapılan hastalarda hastalığın daha ileri boyuta gitmemesi için hayatın şartlarını daha iyi bir düzene sokmak için ihtimal oldu. Şimdi burada yukarıda tedavisi yoksa da geliştirmekte olan ilaçlar ne kadar erken olacak muhtemelen o kadar etkili olacak değil mi? O zaman tam yok hocam dedin kalsın. Geliştirilen yapay zeka algoritmasının hastalığın insan beynindeki değişikliklerini ayırt edebileceği zaten şurada vardı. Gitti. Hastalığa tanı konmadan önce belirlenmesi için yapay zeka dayalı bir teknik bulunduğu zaten yukarıda vardı. Beyinden alınan MR'ı tarama görüntüleri sayesinde hastalığın durdurulmasına katkı yapıldı. Bak, hastalık durdurulamaz.
Sadece bağlantısının belirlenmesini sağlar. Yani burada bizi tuzağa çekiyor. Peki hocam bu nerede var? Devam ettiğimizde görürüz. Erken teşhis ayrıca hastalığın ilerleyişini yavaşlatmak için bireylerin yaşam tarzlarındaki değişiklikler. İşte düzene sokmak. Cevap Edirne. Yani baktım paragrafın gerisini okumama gerek bile kalmadı. Aker hocam ben sınavda olsam okurum. Okursun da kardeşim. Bir yerden zaman kazanman gerekiyor da. Zaman kazanmak zorundasın. Zaten sınavdaki en büyük sıkıntı bu. Bakın yanlış anlamayın. Benim paragraf taktikleri videolarımı izleyip bunları çıkmış sorularda uygulamayacaksan ve bunları sınavda da bu taktiklerle yapmayacaksan, baştan sona okuyacaksan ne anlam var abi paragraf çözmenin? Zaten yanlış anlamayın. Bakın her soru kalıbı farklı şekilde çözülüyor. Ulaşılamaz farklı, akışı bozan farklı, ikiye ayırma farklı. Madem soru kalıplarına göre şöyle çözün dediğim gibi çözmeyecekseniz, baştan sona hepsini okuyacaksanız niye izliyorsunuz ki abi? O zaman ÖSYM soru kalıbı türetmezdi ki. Bir tane soru kalıbı yazardı. 30 tane ondan sorardı. Önemli olan paragrafı okumak değil. Önemli olan soru kalıbına göre paragrafta ne arayacağını. Sana kaç videodur bunu anlatıyorum. Diyorum ki akışı bozanda parçada bunu arayacaksın. İki ayırmada bunu arayacaksın. Cümle oluşturmada buna bakacaksın. Ulaşılamazda bunu yapacaksın. Aynı dil bilgisi gibi. Bunda ikiye böleceksin. Çıkacaksın yukarıya. Alacaksın abi. Bir yerden ikiye böleceksin. Bir, aşağıya iki. Gel şimdi aynen böyle. Soru kalıbına göre yöntem uygulayacaksın. Geldik. Türk dili eski Sovyetler Birliği'nde Slav dillerinden sonra ikinci sırada geliyordu. Fakat bizim dilimiz olan Türkçe bilim ve teknoloji alanında iyi işlenmemiştir. Yani geri durumdadır. Dilimizi bu yönden işlememiz, geliştirmemiz gerekir. Şimdi buna bir imkan doğdu. Yapılması gerekenleri iyi ele almak gerekir. Çağın gelişmelerini dilimize kazandırmak zorundayız. Nitekim ortak edebi dilden söz ediyoruz. O ortak dile doğru gitmemiz gerekir. Her dilin felsefik bir duruşu olduğu gerektiğine. Şimdi her dilin felsefik bir duruşu olduğu var mı? Yok abi. Kalsın. Ortak bir edebi dilin oluşmasının şart olduğu. Var mı yukarıda abi ortak bir dil olmalı falan? Bak ortak bir dile doğru gitmeliyiz. Var, gitti. Teknolojik açıdan Türkçe işlememiz gerektiği var, değil mi? İşlenmemiz ve işlememiz gerekir diyoruz zaten, değil mi? Kazandırmak zorundayız. Dilimizin dünya dilleri arasındaki önemini kaybetmek üzere olduğu. Ha, dursun, bunu da göremedim. Türk dilinin bazı noktalarda ileriye gidemediği. Evet, yukarıda var zaten.
Şimdi ne kaldı abi elimizde? A ile D. O zaman devam ediyoruz. Bak ne var? Felsefik bir duruşu olması gerektiği ve dilimizin dünya dilleri arasındaki önemini kaybetmek üzere olduğu. Başlayalım. Türk dilinin dünya dilleri arasındaki yeri İngilizce, İspanyolca, Fransızca, Almanca gibi dillerden sonra geliyor. Haliyle. Fakat bana göre çok konuşulmaktan öte dili iyi işlemek önemli. Her bir dilin felsefesi olmalı. Bak buradan da bunu çıkardım. Cevap direkt Denizli. Önemini kaybetmiyor. Sadece ne oluyor? İyi işlenmemiş diyor. Önemini kaybetti demiyor. İkiye ayırmak her zaman daha mantıklı. Geldim abi, değinilmemiştir. Ne yapıyorduk abi olumsuz soru kalıplarında? ÖS Aker Hoca bana bunu öğretti. Parçayı bir yerden ikiye böl dostum dedi. Burası bir, burası iki dedi. Başlıyoruz. Robot sözcüğünü ilk kez 1920 yılında Çek oyun yazarı Karel Čapek kullandı. Çekçe robota sözcüğü köle işçi anlamına gelir. İnsanlar robotları neden seviyor? Çünkü robotlar hayatı kolaylaştırıyor. İnsanların iş yükünü hafifletiyor. İnsanların gidemediği tehlikeli ortamlarda görev yapıyor. Robot teknolojisinin yakın gelecekte telefon, televizyon ya da internet gibi yaşamın sıradan bir parçası olacağı düşünülüyor. Robotların faydaları bir yana, bir grup insan robotun gelecekte dünyayı ele geçireceğine de inanıyor. Bu Elon Musk vardı ya bir ara. Gel. Yapay zeka vasıtasıyla uzay araştırma... Bak buradan böyle bir şey söylemedi abi. Ben uzayla ilgili bir şey görmedim. Devam abicim, aşağı iniyorum. Bak yukarıda daha öyle bir şey görmedim ben. Devam abi. İnsanların iş sorumluluklarını kolaylaştırıyor. Aynen öyle değil mi? Gidemediği tehlikeli yerlere gidiyor falan filan dedik. Eyvallah. Hocam yine göremedim dersen kalsın. Belirli bir kesimin robotların gelecekte dünyaya hakim olacağı var. Gitti. Gelecekte robotların yapay zekalarla insanların korku odağı olacağını düşündüğü. Bakalım. Yakın gelecekte teknolojinin kanıksanan bir parçası haline geleceği, yani istenmese de insanlar... Hadi diyelim ki bulamadım. Bak buluyorum aslında, ben bulamadım diyorum. Uzatıyorum. Şimdi şıkları bir kere okudun mu abi? Çık yukarıya. Bir zamanlar sadece bilim kurgu filmlerinde karşımıza çıkan robotlar artık günlük hayatımızın bir parçası. Robotlar yapay zekaları sayesinde fabrikanın üretim bantlarında çalıştırılıyor. İş sorumluluklarını kolaylaştırdı. Devam ediyorum. Ameliyatlarda kullanılıyor. Uzay araştırmaları için gitti. Dünya dışına gönderiliyor. Bazıları mekanik bir kol şeklinde, bazısı tekerlekli bir araç gibi, bazısı insansı. Robot teknolojisi o kadar ilerledi ki artık konuşan, dinleyen, öğrenen robotlar ilerliyor. Yani artık hayatında bir parçası oluyor. Ama yapay zeka ile insanların korku odağı olduğuna dair bir şey yok. Sadece bu bir öngörü.
Geldik. Hangisi söylenemez? Aker Hoca dedi ki böl kardeşim bir yerden ikiye, rahat edersin. Yazar romanlarında ayrı bir kişilik, çok yönlülük, yeni bir ses ortaya koymuştur. Çok canlı, kıvrak dili, derin gözlem ve anlatım zenginliğiyle göze çarpar. Hemen her romanda cıvıl cıvıl bir yaşam sevgisi, insan sevgisi, doğa sevgisi tüter. Büyük bir sezgi, gözlem gücüne sahiptir. İnsana özgü değerleri yansıtır. Geldim. İnsanların acısını başarılı biçimde yansıttığı. Var mı şu an böyle bir şey? Var mı? Yok. Devam ediyorum. Romanlarla edebiyatımızda özgün bir yere sahip olduğu var. Değil mi? Devam ediyorum. Güçlü bir gözlem yeteneği olduğu var mı? Bakıyorum. Gözlem yeteneği bak şurada var. Derin bir gözlem dedi. Devam ediyorum. Yapıtlarında sade bir dil kullandığı şu an göremedim. Öyle bir hani dilden falan bahsetmedi. Sadece kıvrak dil dedi. Sade dil demedi bak, dikkat et. Dil gördüğünde atlama. İnsana ait nitelikleri yansıtma yeteneğine sahip oldu. Evet. Al şurada değil mi? İnsana ait nitelikleri yansıtma. Diyelim ki şimdi burada A ile D arasında kaldım. Bu değerlerin özlemi arayışıyla çırpınır. Yığınlar içindeki gizli dramları bulup çıkarmada büyük ustalık gösterir. Bak, dram dediğimiz şey zaten acısını başarılı bir şekilde biçimde yansıttığı var mı? Var. Bunu da açığa çıkartır diyor. Ama sade bir dile karşı bir şey yok. Rahat ol. Geldik. Hadi bir soru daha çözelim. Hangisine ulaşılamaz Seyit Göktepe ile ilgili? Burada yine ben parçayı bir yerden ikiye böleceğim. 1, 2, hadi başlıyoruz. Defter ve Çikolatadan sonra ilk yazların anısıyla adlı kitabı yayımlanan genç öykücü Seyit Göktepe'de öykü şiir ilişkisinin daha güçlü olduğunu düşünenlerden. İlk yazınların anısıyla kendine özgü bir sesin arandığı, büyük ölçüde de bunun bulunduğu ilginç bir çalışma. Göktepe'nin öykülerinde farklı, bir o kadar da cesur bir duruş vardır. Ancak kararsız kaldığı, yönünü bulamadığı, çıkmaz sokaklara girdiği de oluyor diyor. Yazarın son eserini özgün bir biçimde oluşturdu. Şimdi burada özgün bir biçimde olduğu var mı? Bak, kendine özgü diyor zaten, değil mi? Var. Geçtim. Öykülerinde değişik tutumlar sergilediği var mı? Bak, kararsız kaldığı, cesur bulunduğu, farklı, değil mi? Farklı değişik mi? Noktalama işaretlerini kullanmada başarısız oldu. Şu an öyle bir şey demedi. Noktalama ilgili bir şey yok. Eserlerinde şiir ve öyküyü harmanlamayı seçti. Şu an göremedim. Eserinde biçimsel olarak yenilik yapmaya çalıştı. Çıkıyorum yukarıya. Var mı böyle bir şey abi? Ben göremedim. Hadi devam edelim şimdi. Kimi öykülerinde yoğun imgelerle sözcük seçimi dizimiyle görselliği ön plana çıkardığı sayfa düzenine saydamlaşan şiir öykü sınırını zorluyor. Bak gitti.
Aynı zamanda bak aynı zamanda yoğun imgeler, sözcüksel seçimler bunlar biçimsel değil mi? Yani biçem, yani üslup, noktalama ile ilgili en ufak bir şey yok. Yani ulaşılamaz, değinilmemiştir, çıkarılamaz sorularında parçayı bir yerden ikiye bölün. Birinci bölümden seçenek elenir. Kalan seçenekler bir kez okunduğu için kalan seçeneklerden ikinci bölüme çıkılır. Zaten unutmadan çıktığın için tık tık yapar, kısa sürede çözersin. İşte benim tavsiyem budur. Şimdi son olarak sana paragraf tamamlamayı da göstereceğim. Sonrasında karma soru çözümüne geçeceğiz. Ne olur ama ne olur. Sana yalvarıyorum. Sağ kurban olurum çiçeğim. Dalağını çırptırma bana. Bunları tek tek not al. Bu akışı bozan böyle çözülür. İki ayırma böyle çözülür. Tek tek bu sorular bak. Soru kalıbını yaz. Atıyorum. Paragraf tamamlama. Aç parantezi. Böyle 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 çözülür. Akışı bozan. Aç parantezi böyle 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 çözülür. Notlarını al. Önce son 10 yılın paragraf sorularını çöz. O soru kalıbıyla alakalı. Sonra git soru bankamdan çöz. İster böyle not al, istersen zaten ben sana paragraf kitabında bunun konusunda anlattım. Seviyor. Bir sonraki videoya geç artık.